Okan Hoca Galatasaray'dan yetişmiş. Yani küçük yaşlarda, 10'lu 11'li yaşlarda Galatasaray'a gelmiş. Galatasaray'da futbol oynamış, başarılarla dolu bir geçmişi var. Bugün de Galatasaray'ın antrenörlüğünü, yani geçtiğimiz sezon biz yönetime gelince kendisini davet ettik. Şimdi tabii bu soruları siz normalde <clears throat> takımlarla antrenörler arasında olan diyaloglara bağlı olarak soruyorsunuz. Fakat şunu bilmeniz lazım ki Galatasaray'da işler böyle değil. Galatasaray başka bir format. Ne Okan Hoca'nın Galatasaray'la sözleşme uzadım, biz kendisine gerekeni söylemişizdir. Galatasaray'la sözleşmesi var. Maddi konularla ilgili de zaten bizim bir şey konuşmamıza gerek yok. Galatasaray ruhu, Galatasaray anlayışı bunu gerektiriyor. Elbette ki Galatasaray imkanları çerçevesinde Okan Hoca'nın başarılı çizgisini, kariyerini daha yukarı çekmesi için gereken desteği verecek, maddi ve manevi. Okan Hoca bizim çocuğumuz. Galatasaray'ın çocuğu. Onun kariyerinin ne kadar başarılı olması, ne kadar başarılıysa bizim için de o kadar sevindirici, o kadar önemli. Yani sizin sorduğunuz sorunun içindeki şey gibi Okan Hoca ile Galatasaray Spor Kulübü ve bugünkü yönetim itibariyle aralarında böyle bir tartışma, konuşma olmaz. Elbette konuştuk. Geçen gün kendisiyle konuştuk. Hiçbir sıkıntı yok. Çok fedakar bir şekilde başkanım siz ne diyorsanız odur diye kendisi cevap verdi. Dolayısıyla bunu biz yönetim olarak çok iyi anlıyoruz. Bu Galatasaray duruşudur. O itibarla hiçbir zaman Okan Hoca ile Galatasaray'ın bugünkü yönetim arasında böyle bir problem olabilecek, bir sıkıntı doğurabilecek bir durum söz konusu değil.